Anasını soracaktım. Şeymiş de.
Ya seni var ya buraya bir çivilerim. Adam öldürüp hapse girmişsiniz.
Ben sana iyi bir anne olamadım. Ama kimse sana el uzatamaz. Keser atarım.
Gereği düşünüldü.
Yok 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 yok.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz da arkadaşlar gördüğünüz gibi Şahin şu diğer adamın yakasına yapıştığını görüyoruz ve silahı da dayamış arkadaşlar ve büyük ihtimalle patlatıyor çünkü patlama sesi de çıkıyor, sonra sahne bitiyor, fragman bitiyor arkadaşlar. Sizce vurmuş mu arkadaşlar? Ben fikrimi size söylemek isterim ki bence vurmuş, tamamen vurmuş arkadaşlar. Ben öyle bilirim, öyle görürüm arkadaşlar. Siz nasıl görürsünüz? Sizlerin görüş açınızı da yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanızı da rica ediyorum. Hoşçakalın.